Dünya borsaları dev teknoloji hisseleri öncülüğünde yükselmeye devam ediyor. Fed yetkililerinin sıkı para politikası sinyalleri sonrası Mayıs toplantısında yirmi beş baz puan faiz artışı ihtimali yüzde elli beşe yükseldi. Ancak açıklamalar ne doların düşüş eğilimini değiştirdi ne verim eğrisi üzerinde etkili oldu. Küresel oynaklığı tetikleyen bankalardan çelişkili sinyaller geliyor. Avrupa bankaları yükselişe katılırken Amerikan bankaları satıcılı seyir izliyor. Küçük bankalardaki satış özellikle rahatsız ediyor. Borsa İstanbul iki ileri bir geri adımla yürüyüşüne devam ediyor. Banka hisseleri yüzde üç gerilemeyle dünkü düşüşte başrolü oynuyor. Bu düşüşün yaklaşık yarısı Akbank'ın temettü ödemesinden kaynaklanıyor. Amerika ve Avrupa vadeleri Borsa İstanbul'da yatay bir açılışa işaret ediyor. Endeks için destek ve direnç seviyeleri dört bin sekiz yüz yirmi ve dört bin dokuz yüz seksen. Günün haberi, kur korumalı mevduat faizlerini serbest bırakan mevzuat değişikliği. Kredi faizleri sınırlanırken mevduat faizlerinin serbest bırakılması banka negatif bir gelişme. Dün kapanışa doğru gelen satışlar bugün de devam edebilir. Bugün hareketlenmesi muhtemel hisseler Anadolu Efes, Doğan Holding, Enka, Kordsa ve Şok Marketler. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.